Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Yamanlar. FutbolBilgi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere FIFA Futbol Oyun Kurallarından Kural 4'ten bahsediyor olacağım. Kural 4 oyuncuların ekipmanları ile ilgilidir. Gelin bu kurala hep birlikte daha yakından bakalım. FIFA Futbol Oyun Kurallarına göre futbolcuların taşıması zorunlu ekipmanlar şu şekildedir. Üstte bir adet forma, altta şort, çoraplar, tekmelikler ve ayakkabı giyilmesi zorunludur. Güvenlik gerekçesiyle FIFA'nın giyilmesini veya takılmasını yasakladığı bazı materyaller vardır. Bu materyaller şu şekildedir. Kolye takılması, yüzük takılması, küpe takılması, bileklik veya takı takılması kesinlikle yasaktır. Bunun haricinde futbolculara veya rakip oyunculara zarar verebilecek nitelikteki herhangi bir ekipmanın takılması veya giyilmesi kesinlikle yasaktır. Giyilen materyalin üzerinin bantla kaplanmasına da veya kapatılmasına da izin verilmez. Renklerle ilgili FIFA'nın belirlemiş olduğu standartlar ise şu şekildedir. İki takım futbolcuları kesinlikle birbirlerinden ve hakemlerden farklı olarak giyinmek zorundadır. Her bir kaleci diğer oyunculardan ve hakemlerden farklı giyinmek zorundadır. Çünkü kaleciler maç içerisinde ayırt edilebilmelidir. Eğer şort altlığı veya forma altlığı giyiliyorsa da şort altlığı şortun ana rengiyle aynı olmak zorundadır. Forma altlığı giyiliyor ise de formanın koluyla kolundaki ana renk ile forma altlığının rengi aynı olmak zorundadır. Kalecilerin şort yerine eşofman giymesine de izin verilmektedir. Diğer ekipmanlara bakacak olur isek futbolcular sağlık gerekçesiyle bazı ekipmanları taşıyabilmektedirler. Bunlar başlık, yüz maskesi, dizlik, dirsek koruyucu veya spor gözlüğü olabilir. Bunlar haricinde de eğer sağlık gereksinimleri nedeniyle farklı bir ekipman taşınması gerekiyorsa da buna izin verilir. Ancak bu ekipmanlar kesinlikle diğer oyunculara zarar verebilecek nitelikte olmamalıdır. Elektronik iletişim dediğimiz saha içerisinde maç oynanırken futbolcular birbirleriyle veya saha kenarıyla veya bir başkasıyla iletişim kurabilecek elektronik bir ekipman taşıyamaz kesinlikle.
Performans ölçüm ekipmanları dediğimiz ise antrenörlerin futbolcuların performanslarını ölçmek için kullandıkları ekipmanlardır. Bu ekipmanlar eğer FIFA Quality veya International Match Standard logosu taşıyor ise kullanılmasına izin verilir. Bu logoları taşımaları FIFA tarafından bu ekipmanların kontrol edildiğini ve standartlara uygun olduğunu ifade etmektedir. Sloganlar, ifadeler, görseller ve reklamlar ile ilgili de FIFA'nın belirlemiş olduğu kurallar mevcuttur. Futbolcuların giymiş olduğu herhangi bir ekipmanda veya üzerlerinde kesinlikle politik, dini, ırkçı, ayrımcı veya nefret söylemi içeren herhangi bir ifade olamaz. Bu şekilde ifade olan ekipmanların giyilmesi kesinlikle yasaktır. Benim bugün anlatacaklarım bu kadar. Videomu dinlediğiniz için ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımdaki yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Teşekkürler, iyi günler.